Evet, benzinimizi yağladık. Kullanacağımız kadar benzini yağladık. Şu hunimizi koyalım. Suyumuzu koyalım. Misinamız tamam. Yedek misina başlığımız var. Bu benzin öğleden sonraya kadar yeter. Şimdi bugün Eko'nun sırtlığını almayacağım. Oleomak'ın sırtlığını alacağım. Şöyle yanımıza bunu da koyalım. Şimdi sularımızı da doldurup bunları traktöre yükleyelim. Evet, selamünaleyküm değerli izleyenler. Ben Selami Erzurum, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. 14-15 Temmuz itibariyle son tırpanlara başlamıştım. 8,5 dönümlük tarlamızı o 2 günlük sürede yaptık. Tırpanı bitti. Şimdi büyük 15,5 dönümlük tarlamıza başlıyoruz. Bugün 19 Temmuz 2024 günlerden Cuma. Cuma namazına kadar biraz bir tırpan yapacağım. Saat şu an 8.30 gibi. O yüzden fazla benzin almadım yanıma. İnşallah Cuma namazından sonra tekrar gidip bakalım ne kadar yer yapacağız. Son tırpanlarımıza başladığımızı belirtmek için bu videoya başladım. Bahçede görüşürüz inşallah. Evet değerli izleyenler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bahçemize geldik. Şöyle bir arka manzaramızı bir gösterelim. Biçecek çok yerimiz var. 15 dönüm yer biçeceğiz. Şu an bir depo benzin bitirdik. Bir depo daha bitirip bugün cuma namazı olduğu için cuma namazına gideceğiz. Şimdi şöyle söyleyeyim. İyice terledik. Tırpan yaparken video çekmeyi düşünmüyorum. Son tırpanlara başlamış olduğumuzu anlatmak için bu videoyu başlatmıştım. Ancak <clears throat> artık Temmuz ayının sonuna geldiğimize göre Ağustos'un başları gibi burada fındık toplamaya başlarlar. Ağustos 5 dedim, bizim burada fındık toplamaya başlıyorlar. Biz Eylül 10, 15, 20 o tarihleri buluyor dipten topladığımız için. Bunu da hemen hemen her fındıkla ilgili videomuzda anlatıyoruz, söylüyoruz. Çünkü yeni izleyenler olabilir diye size çok sıkmak istemiyorum videoyu uzatıp. Bugünkü konumu şöyle düşündüm. Fındık fiyatları ne olmalı? Hemen hemen her yıl böyle bir video çekiyoruz. Çünkü her yıl yeni bir beklentimiz oluşuyor. Yeni bir fiyat açıklanacağı için biz de bir şeyler bekliyoruz. Tam olarak netlik kazanmamakla beraber YMY fiyatları falan açıklandı. Öncelikle şunu söyleyeyim. Filiz aldırmada YMY'ci çalıştırdığımız için 1000 TL'den filiz aldırdık bu yıl. Temmuz'un başlarında filizimizi aldırdık. Ben Haziran ortaları gibi kendim başlamıştım filiz almaya. Geri kalan kısmını işçi tutarak 1000 liradan aldırdık. 1200 lira deniyor, 1500 lira diyenler var. Şu an filiz aldıranlar işte 1200-1500 bandında aldırıyorlar.
Fındık fiyatları da geçen sene 82-84 lira civarında bir fiyat açıklanmıştı. TMO'nun açıkladığı rakam. Ben kaç paradan fındık sattım onu da söyleyeyim. 98 liradan fındığı vermiştim. Eylül'ün 22'sinde fındık toplayıp Ekim gibi fındığımızı sattığımızda 98 liradan fındık vermiştik işte randımanına göre. Tamamını 98 lirayı gördüğü zaman vermiştim. Zaten fındık bekletmek gibi bir lüksümüz maalesef yok. Bu arada şunu da belirteyim. Konu konuyu açıyor. Fındığı bekletme, tüccarda bekletme benim çok bana mantıklı gelmiyor. Tabii bekletenler olabilir. Bekletenler var. Biz fındığı toplayıp bir an önce satıp parasını işte işçiye vermek, alacaklarımızı almak, yapacaklarımızı yapmak, bunları planlıyoruz. O yüzden tüccarda fındık bekletmeyi çok ben uygun bulmuyorum. Bizim de belli bir dönem beklettiğimiz oluyor. Çok kısa bir sürede olsa bekletiyoruz. En azından şöyle fiyatlar bir otursun görelim istiyoruz. Şimdi bu yıl fındık fiyatları ne olmalı? Aslında bu videoyu ben sizlere sormuş olacağım. Yorumlarınızı bekliyorum inşallah. Siz neler bekliyorsunuz? Kaç para olmalı? Verdiğiniz yevmiye göre, yaptığınız masraflara, maliyete göre ne kadar fındık fiyatı olmalı? Paylaşırsanız sevinirim. Ben şimdi kendi gönlümden geçeni söyleyeceğim. Çok büyük şeyler beklemiyorum. Ona açık konuşayım. Şimdi 150 lira gibi rakamlar bekleyenler var. Çok iyi rakam. Yani 150 TL olursa bence çok hoş olur, güzel olur ama ben o rakamları beklemiyorum. Benim beklentim 120 ile 130 lira arasında bir fiyat olur diye tahmin ediyorum. İnşallah 120 liranın altına düşmez. Açık konuşayım ve net konuşayım. 120 liranın altına inşallah düşmez. Çünkü 120 liranın altına düştüğünde fındıktan para kazanmıyoruz demeyeceğim. Tabii ki kazanıyoruz. Ancak her geçen yıl, her geçen sezon fındıktaki bize kalan karın cebimizden uçup gitmesine sebep oluyor. Çünkü işçi maliyetleriyle, bakın şunu da belirteyim. İşçi maliyetleri çok yüksek. İşte bu paralara işçi mi olur falan kesinlikle demiyorum. Bakın şu an tırpan yaptığım için işçiliğin, işçiliklerin hele hele 34-35 dereceler. Mesela bugün 34-35 dereceyi gösteriyor hava sıcaklıkları. Bu sıcaklıklarda tırpan yapmak, bu sıcaklıklarda filiz almak, fındık toplamak, daha doğrusu tarlada çalışmak zaten zor. Çünkü çarşı pazardaki fiyatların yüksek olmasından dolayı da işçi de sonuçta evine ekmek götürecek, gurbete geliyor. Özellikle doğudan gelen işçilerimize Allah kolaylıklar versin. Çünkü doğudan gelip buralarda işte yatıyorlar, buralarda zor şartlarda kalıyorlar, buralarda imkansızlıklara rağmen bizim işlerimizi görüyorlar. Allah razı olsun onlardan. Onu da burada belirteyim. Şimdi Tabii ki biz de fındık fiyatını yüksek olsun isteriz. Fındık fiyatı yüksek olsun, işçi fiyatı yüksek olsun ama her yüksekliğin alım gücünü de düşürdüğü ortada. Yani ne kadar fındık çok yüksek olursa fındık başka ürünler de yüksek olacak. Aslında her şey düşük olsa daha iyi olacak işin açıkçası. Ancak işte artan işçi maliyetleri, yüksek fiyatlardan dolayı en azından bizim fındık o oranda artsa çok daha iyi olacak. Ama maalesef şunu belirteyim. Bakın buradaki hassas nokta o. İşçi maliyetleri kadar, işte gübre, ilaç vesaire yapılan masraflar kadar aynı oranda fındık fiyatları artmıyor. Yani her geçen gün atıyorum işçi maliyeti %60 arttıysa fındık %40 artıyor. Atıyorum işçi maliyeti %30 arttıysa fındık %20 artıyor. %15 artıyor. Bu da ne oluyor? Kişinin, üreticinin cebine giren karın uçup gitmesi anlamına geliyor. Her geçen gün bu iş daha da zorlaşıyor. Yapmak istemiyor vatandaş. Bu da maalesef bağ bahçeye bakımı, tarıma ilgiyi, alakayı azaltıyor. Şimdi ben burada artık fiyatı beklentimi söylemiştim ama tekrar edip videoyu bitireyim. Sizin yorumlarınızı, sizin fındık fiyatlarındaki beklentilerinizi ben de yorumlarda bekliyorum inşallah. Ben 120 liranın üzerinde satarsak en azından eyvallah diyeceğim. Allah bereket versin diyeceğim. İnşallah 120 liranın altında olmaz. 120 ile 135 TL arasında bir fiyat bekliyorum. Bugün 19 Temmuz 2024. Bakın bu videoda burada not düşmüş olalım. Bakalım fiyat ne olacak? Tekrar söylüyorum, 120 ile 135 lira arasında bir fiyat bekliyorum. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.